Sen mi çağırdın Kadir'i?
Ne oluyor ya? O ne demek öyle?
Eşsan Hanım davet etti dedi.
Evet, bir gün sizi dinlemeyi çok isterim dedi. Ben de olur buyurun gelin dedim. Bir dakika, sen bana hesap mı soruyorsun?
Sakıncası mı var?
Niye?
Benim hayatım böyle. Alışığım ben.
Senin zaten şu an hayatta olman bile büyük bir şans.
Ben şansa inanmam.
Ama ben inanırım. Şimdi biraz canın acıyacak.
Beni bıçaklayan kişi mi söylüyor bunları?
Sen istedin. Ben yapamazdım.
Yapamadın zaten.
Ne yapsaydım, kalbine mi saplasaydım bıçağı?
Bunu bir an olsun aklından geçirdiğini biliyorum.
Ne istedin kardeşimden? Cevap ver! Standart. Hayır, madem güvenmiyorsun, bu ısrar niye onu anlamadım. Müsaadenle.